E, Omurilikte kanal daralması e, beyin ve sinir cerrahisinin özellikle ilgilendiği omurga hastalıklarından biridir. Özellikle ilerleyen yaşlarda e, omurgadaki ve omurilikteki dejenerasyona bağlı olarak e, fıtıklaşmalar, kireçlenmeler ve omurilikte omurgada kaymalar gözükür. Bu kaymalar sonucu da e, omurgamızda sıkışıklıklar, e, sinir sıkışıklıkları ortaya çıkar. E, bu sinir sıkışıklıklar hastada şiddetli bel ağrıları, kalça ağrıları, özellikle yürüme güçlüklerine sebep olur. Hastalar öne doğru eğilmekle rahatladığını anlatırlar bize bu şikayete geldiklerinde. Önceden çok uzun mesafeler yürümelerine rağmen artık sadece beş on dakikalık yürüyüşlerden sonra dinlenip tekrardan yürümeyi sağlayabildiğini anlatırlar. Bu gibi durumlarda bizim özellikle omurilikteki kanal daralmalarından şüphelenmemiz gerekir. Yine omurilikte hem bel bölgesinde hem sırt bölgesinde görebiliriz bu sıkışıklıkları. Bu bulgularda muhakkak yine M R çekimi yapıp M R'da bu omuriliğin sıkışık olduğu kesimleri ortaya koymamız gerekir. Eğer ciddi darlıklar varsa, ileri derecede darlıklar varsa, omurgada ve omurilik sinirlerinde ciddi sıkışıklıklar varsa bu durumda da bu bölgelerden ameliyat planlamaları yaparız. Yaptığımız ameliyatlar yine belin arka bölgesinden girilerek oradaki fıtık ve kireçlenmeleri temizlemek, ardından da bel bölgesinde herhangi bir kayma olmaması için titanyum bazlı kullandığımız vidalarla omurgayı sabitlemektir. Çok rutin olarak, günlük olarak, çok sık olarak yaptığımız bir ameliyat türüdür bu. Ve yüksek oranda başarı görmekteyiz. Bu tarz şikayetler olan hastalarımızın çok fazla vakit kaybetmeden bir beyin ve sinir cerrahisi muayenesine gelmeleri özellikle öneriyoruz.